Maşallah çok güzel yerler. Vay Türkiye hoş geldin. Eyvallah Almanya hoş bulduk. Hayırdır hangi rüzgar attı seni buraya? Almanya Avrupa Birliği'ne alsana. Türkiye ben de seni almak istiyorum ama biliyorsun birisini alırken oylama yapıyoruz. Yani. Yani bakalım diğerleri ne diyecek, kabul edecek mi seni? Tamam sen bana haber verirsin. Tamamdır görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar sizi buraya topladım çünkü Türkiye Avrupa Birliği'ne katılmak istiyor, ne dersiniz? İspanya senden başlayalım. Ben evet derim. Hayır. Hayır. Evet. İki evet iki hayır oldu. Evet. Evet. Hayır. Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum. Yorumlarda oyun kanalımızın linki var. Lütfen oraya da abone olun. Hadi iyi seyirler. Hayır. Almanya dört evet dört hayır oldu. Şimdi sıra sende, iyi düşün. Almanya sakın, Türkler bizim düşmanımız. Almanya Türkler çok güçlü, müttefik olmalıyız.